Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün gerçekten sizlere süper bir video ile karşınızdayım. Bugünkü sitemizin ismi TinyWow diye bir site. Derdinize derman olacak süper bir site. Aradığınız her şey burada var. Birazcık Spider-Man'e kaçma oldu ama öyle bir şarkı var ya, <laughs> neyse. Dostlar şöyle söyleyeyim. Bu sitede gerçekten aradığınız her şey var. Örneğin işte PDF editlemek istiyorsanız, PDF'i Word'e çevirmek istiyorsanız, JPEG işte PDF'e, aklınıza ne gelebilirse işte background remover diyor. Mesela basalım buna. Buradan bir şey yükleyelim. Benim arka planımdaki wallpaper'ımdakini yükleyeceğim. Öylesine deneyeceğim. Nasıl olacak gibisinden. Büyük ihtimal kötü bir sonuç çıkacaktır. Çünkü arka planında bayağı bir şey var. Ön plandaki küçük olduğu için birazcık zorlanacaktır ama deneyelim. Ben öylesine deniyorum. Herhangi bir fotoğrafım olmadığı için. Ve bu arada yaptı gerçekten de. Arka plandaki, yani benim buradaki <laughs> buradaki de almış bu arada, helal olsun, bak çok güzel silmiş. Bu şekilde indirebilirsiniz ve bu arada gerçekten hiçbir şekilde bozulma yok. Çok hoş yani, şu an birazcık yakınlaştıralım. Ama şurasında birazcık var. Onu da silebilirsiniz zaten. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Gerçekten çok güzel yapmışlar. İşte fotoğrafınızı restore etmek istiyorsanız, yani düzenlemek istiyorsanız, işte profil fotoğrafınızı yuvarlak yapmak istiyorsanız gibisindendir. Aklınıza gelebilecek her şey var ya. Yani örneğin işte paragraf mı yazdırmak istiyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? İşte grammarlarımı düzeltmek istiyorsunuz. İşte blog postlarımı yazmak istiyorsunuz. Instagram'da işte hakkında kısmı olması lazım galiba. Instagram caption dediği. Büyük ihtimal öyledir. Bir çevirelim Türkçe'ye. Buradan. Çeviremiyoruz o Türkçe'ye. <laughs> Benim kullandığım veya ben göremiyorum. Neyse, çevirmeyelim. Buradan bu şekilde her şeyi yapabilirsiniz. Hatta biz direkt buradan mesela PDF yazalım. Genellikle öğrencilerin derdi. İşte PDF'lerden PDF'i yazıya çevirmek istiyorsanız gerçekten işinize yarayabilir. Vize ve finallere çalıştığınız zaman, işte üniversite öğrencisiyseniz işte PDF'i yazıya çevirttirip çıkartırıp bunun gibi buradan işte üzerinden notlar alabilirsiniz. İşte WebP formatlarını diyelim PDF'e çevirebiliyorsunuz. Ya aklınıza gelebilecek her şey var. Hatta video bölümüne geçelim. Video bölümünden ne yapabilirmişsiniz? Instagram videosu indirebilirmişsiniz. İşte sesi yazıya çevirebiliyorsunuz. Derste <laughs> yani şimdi kötü örnek olmak istemiyorum ama hocanın ses kaydını alıp bunu not edip çalışmaya işte hazırlandıktan sonra bunu yazıya çevirip buradan da dinleyebilirsiniz. İşte YouTube'daki bu arada YouTube dediği galiba video. Aynen, videoyu yazıya çeviriyor. İlk kez görüyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. İşte videonuzun boyutlarını, resolution'ı, işte yani video boyutlarını diyelim ayarlamak istiyorsanız bunu ayarlayabilirsiniz buradan. Sesini kapatabilirsiniz. Ya aklınıza gelebilecek her şey var. Dediğim gibi derdinize derman olacak bir site. Bundan size bahsetmek istedim. Yani hoşunuza gidecek bir sitedir. İşinize yaradıysa ne mutlu bana. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yardımcı olmamı istediğiniz konular varsa da yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.